Herkese merhaba. Bu videoda Polkadot ve Cosmos projelerini teknoloji ve yatırım pencerelerinden kıyaslayacağız. Bu projelerin metrik verilerini inceleyip bir kıyaslama yapacağız. Ancak şunu da hatırlatmamız gerekiyor. Bu iki projede katman 0 gibi geçiyor. Dolayısıyla katman 1 projelerden biraz puan düşük olabilir. Ancak kendi içlerinde bir değerlendirme yapacağız. Bunu da belirttikten sonra şimdi başlayalım. Öncelikle Polkadot'tan bahsedelim. Polkadot bir relay chain veya merkez blok zinciri olarak geçiyor ve bağlı olan blok zincirleri ise parachain olarak isimlendiriliyor. Burada paratrade'lerden veya detaylardan bahsedebiliriz ama bir kıyaslama videosu olduğu için teknoloji kısmını biraz kısıtlı tutacağım. Polkadot, Cosmos gibi diğer projeleri tek başına incelediğim detaylı videolarda bu teknoloji kısmını biraz daha geniş tutarım. Parachain'ler demiştik. Burada Polkadot'un network'üne baktığımız zaman parachain'ler arası iletişim içinde Polkadot'un XCM teknolojisi kullanılıyor ve aynı zamanda Kusama'dan da bahsedersek Kusama'da Polkadot'un klonlanmış bir blok zinciri ve burada yapılan geliştirmeler daha sonrasında herhangi bir sıkıntı olmazsa Polkadot alanındaki parachain'lerde de kullanılabiliyor. Geliştirmeler için Substrate ve Rust gibi yazılım dilleri kullanılıyor. Rust aynı zamanda Solana ve Near'da kullandığı için burada biraz rekabet olduğunu söyleyebiliriz. Kusama ile alakalı da aynı zamanda Kanarya blok zinciri isimlendirmesi de geçiyor. Burada bu ismin kullanılmasının sebebi madenlerde hava olup olmadığını anlamak için kanarya uçurulduğundan dolayı, burası bir testnet gibi kullanıldığından dolayı adı Kanarya blok zinciri olarak geçiyor. Cosmos'a geldiğimizde Cosmos kendini Internet of Blockchains, yani blockchain'lerin interneti olarak isimlendiriyor. Burada delegatörler validatörlere yetkilerini verdikten sonra ağın güvenliği Proof of Stake mekanizması ile sağlanıyor. Burada Cosmos kendini hub olarak nitelendiriyor. Yani merkezdeki ağ ve diğer blok zincirleri ise zone olarak geçiyor. Burada Polkadot'tan temel farkı ise her blockchain'in kendi güvenliğini sağlaması. Bunun tasarımı bu şekilde olduğu için buradan faydalanan veya bunu shared security, yani ortak güvenlik olarak isteyen projeler de var. Polkadot'un veya Cosmos'un yol haritasında bunlardan biraz daha bahsedeceğiz zaten. Geliştirmeler için ise Cosmos'un yazılım geliştirme kiti kullanıyor diyebiliriz. Cosmos ekosistemine baktığımızda Internet of Blockchains adının hakkını gerçekten veriyor. Burada Map of Zone sitesine girdiğinizde, ki açıklamalar kısmına bırakırım. Buradan hangi blok zincirler birbirlerine ne şekilde iletişim kuruyor? Burada IBC teknolojisiyle alakalı da detayları görebilirsiniz diyerek tokenomi tarafına geçelim. Polkadot'un tokenomisine baktığında arzın sonsuza kadar gittiğini görüyoruz. Ancak bizim için burada önemli olan şey her zaman yaptığımız gibi 2023 ve 2025 arasına bakmak. 2023 Ağustos'a baktığımızda 1.35 milyar dot olduğunu görüyoruz. Aralık 25'e baktığımızda ise 1.69 milyar olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla 2 yıllık enflasyon %25 civarında. Satış baskısı olarak bu aradaki farka göre DOT'un şu anki fiyatını çarparsak 1.8 milyar dolarlık bir satış baskısı var. O yüzden burada satış baskısından kaçmak için tek çare DOT'unuzu stake etmeniz. Tabii ki stake etmenin çeşitli zararları da var. Ancak burada zaten Polkadot ve Cosmos gibi projeler stake ederek ve delege ederek burada ağın güvenliğini sağlamanız için sizi biraz teşvik etmiş oluyor. Tabii ki stake edebilirsiniz veya kendinizi soğuk cüzdana da çekebilirsiniz. Burada karar sizin. Ancak kendi cüzdanınızda tuttuğunuz zaman yaklaşık %30 %40 kadar karınızdan vermiş oluyorsunuz. Bunu da söylemem gerekiyor. Atom'un tokenomisine baktığımızda ise benzer verileri görüyoruz. Buradaki veriler 356 milyondan 2 yıl 2,5 yıl içerisinde 498 milyona çıkacağını gösteriyor. Burada da 2 yıllık toplam enflasyonun %40 civarında olduğunu görüyoruz. Satış baskısı ise yine çok yüksek, 1.3 milyar dolar civarında. Stake ödülüne baktığımızda ise yıllık %20 veriyor.
Bunu 2 yıllık baktığımız zaman birazdan tabloda göreceğiz zaten. İki projeyi bir tablo üzerinden kıyasladığımızda burada market cap'ini, dolaşımda olan miktarlarını, satış baskısını ve enflasyona dair verilerini görüyorsunuz. Burada satış baskısı konusunda ikisinin de kötü olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla buradaki enflasyondan kaçmak için staking zorunlu bir seçenek gibi duruyor. Staking ödülleriyle beraber enflasyon farkına baktığımızda ise staking'in gerçekten hakkını veriyor bu projeler. Birinde %32, diğerinde ise %44 civarında 2 yıllık bileşke bir faiz alabiliyorsunuz. Dolayısıyla burada da bütün satış baskısından kaçmış oluyorsunuz. Burada iki projenin de tokenlarında geliştirme yapması gerekiyor. Özellikle Ethereum gibi bir rakibe baktığınızda Shared Security sağlıyor. Özellikle Atom'la kıyasladığımızda. Aynı zamanda Liquid Staking ile beraber LST veya LSTFi projelerinin de önünü açmış oluyor ve Ethereum'un kullanım alanlarını genişletilmiş oluyor. Burada eğer DOT ve Atom eğer kullanım alanını arttırmak istiyorsa buna dair geliştirmeleri hızla yapması gerekiyor. TVL ve ekosisteme geldiğimizde bu projelerin katman sıfır olduğunu tekrar hatırlatmamız gerekiyor. Burada sol tarafta Cosmos'u, sağ tarafta ise Polkadot'un network'ünü görüyorsunuz. İlk ondaki projelerin TVL toplamlarını kıyasladığımızda belli bir veriye erişiyoruz. Geçen videoda Solana, Avax ve Near'dan bahsetmiştik. Burada ise bir kıyaslama yaptığımızda Cosmos ekosisteminin TVL olarak epey iyi olduğunu ve buradaki market cap bölü TVL'den çok güzel bir değer elde ettiğini görüyoruz. Polkadot'ta ise parachain'ler ne kadar geniş olsa da içeride DeFi adına çok fazla bir hareket görmüyoruz. Dolayısıyla buradaki değer Solana'nın ve Near'ın bile gerisinde kalmış gözüküyor. Kullanıcı sayısına geldiğimizde ise yine katman sıfır olmalarının etkisini görüyoruz. O yüzden burada farklı bir formül kullandım. Polkadot'a baktığımızda ortalama 8000, Cosmos'da ise ortalama 12.000 civarında kullanıcısı olduğunu görüyoruz günlük olarak. Dolayısıyla burada ben 10 ile çarparak bir nevi ekosisteme dair bir katsayı kullandım. Burada da günlük kullanıcı sayısı olarak 80.000 civarını, Atom'da ise 120.000 civarını kullandım. Buradan market cap'in günlük kullanıcı sayısına bölündüğünde ise Atom'un biraz iyi olduğunu görüyoruz. Ancak Polkadot'un şu ana kadar incelediğimiz en kötü proje olduğunu söyleyebiliriz. Daha önceki videolarda Matic, Arbitrum, Optimism gibi projelerin market cap bölü günlük kullanıcı sayısına baktığımızda çok düşük veriler görmüştük. Ancak Polkadot burada çok geride. O yüzden yol haritasında özellikle kullanıcı sayısını arttırmaya yönelik hamleler görmemiz gerekiyor. İşlem ücretlerine baktığımızda ise kullanıcı sayısına paralel veriler görüyoruz. Oradaki puan ne kadar düşükse burada da zaten düşük olacaktır. Dolayısıyla karlılığa baktığımızda burada son 6 ayda 200 bin ve 300 bin dolar civarında bu projelerin kar ettiğini görüyoruz. Topluluk verilerine baktığımızda şimdiye kadar incelediğim bütün projeleri buraya koymak istedim. Zaten 500 binin üzerine tam puan vereceğimizi söylemiştik. Ancak Polkadot'un biraz daha eski bir proje olduğu için burada biraz daha ön planda olduğunu görüyoruz. Cosmos ise 500 binin bir tık üstünde bir takipçi sayısına sahip. Yazılımcı aktivitesi için Developer Report verilerine baktığımızda birinci sırada açık ara farklı Ethereum görüyoruz. İkinci sırada Polkadot ve üçüncü sırada Cosmos var. Burada Kusama'nın verilerini Polkadot'a da dahil edebiliriz tabii ki. Polkadot'ta yazılımcılara dair büyük teşvikler var. Aynı zamanda Substrate ve Rust üzerinde de çok fazla bir hype olduğu için buradaki yazılımcı aktivitelerin yüksek olduğunu görüyoruz.
Cosmos'ta ise yazılım geliştirme kitinin zaten ücretsiz olması ve herkes tarafından benimsenmesi hem ekosistemin genişlemesini sağlıyor hem de daha fazla kullanıcının gelmesini sağlıyor diyebiliriz. Genel değerlendirme ve puanlamaya geçmeden önce merkeziyetsizlik, güvenlik ve hız verilerine de bakalım. Merkeziyetsizlik için validatör sayısına baktığımızda Polkadot'un 297, Cosmos'un 180 validatörü olduğunu görüyoruz. Yeryüzündeki serverların ne kadar yayıldığına Nakamoto Coefficient'la bakabiliriz. Burada Polkadot'un açık ara farkla birinci olduğunu görüyoruz ve bizden tam puan hak etti diyebiliriz. Hem güvenlik hem merkeziyetsizlik anlamında. Cosmos ise hem validatör sayısı hem de nispeten düşük bir Nakamoto Coefficient katsayısı olduğu için orta olarak değerlendirebiliriz. Hız için de burada teorik veriler tabii ki daha yüksek olduğunu gösteriyor ama Polkadot'u 1000, Cosmos'u ise 10.000 kabul edersek buradan Cosmos için artı 1 puan yazabiliriz diye düşünüyorum. Puanlamadan hemen önce yol haritasına da bakalım istedim. Polkadot için konuşursak interoperability, yani diğer blockchain'lerle haberleşmek için ekstra işlemler yapması gerekiyor gibi gözüküyor. Tokenomics zaten iki projenin de temel problemi gibi gözüküyor ve buna dair işlemler yapmaları gerekiyor. Aynı zamanda kullanıcı sayısı ve fee olarak da çok düşük olduğu için Polkadot'un diğer blockchain'lerle işbirliği yapıp oradaki bütün projeleri kendi network'üne çekmesi gerekiyor gibi gözüküyor. Cosmos'a geldiğimizde ise Cosmos'un temel problemi Atom token'ına ekstra utility kazandırmaları, yani kullanım alanı getirmeleri gerekiyor. Burada da shared security, yani ortak güvenlikle alakalı çalışmalar yapılıyor. Bununla da alakalı zaten Twitter hesaplarını açıklamalar kısmına bırakacağım. Özellikle bu konuda çalışan insanları takip ederseniz ne zaman bu geliştirme yapılacağını yakından takip edebilirsiniz. Kıyaslama tablosuna Polkadot üzerinde baktığımızda burada yeşil verilerde özellikle yazılımcı sayısının, sosyal verilerin, merkeziyetsizlik ve güvenlik verilerinin çok iyi olduğunu görüyoruz. Ancak tokenomi, kullanıcı sayısı ve buradaki DeFi ekosisteminin zayıf olduğunu söyleyebiliriz. Cosmos üzerinde baktığımızda ise yine yazılımcı sayısının, hızın yüksek olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda kullanıcı sayısı ve DeFi ekosistemi daha iyi. Ancak burada yine satış baskısıyla beraber tokenomi konusunda sınıfta kaldığını görüyoruz. Ve burada da yine merkeziyetsizlik konusunda biraz daha orta derecede olduğunu söyleyebiliriz. Ve bütün bunları incelediğimizde bir puanlama yaptığımızda hangi sonuca varıyoruz derseniz Cosmos 29 puanla bu kıyaslamanın galibi oluyor. Cosmos'a galibiyeti getiren özellikler interoperability, yani diğer blockchain'lerle olan etkileşimi, DeFi ekosistemi ve kullanıcılarının fazla olması gibi gözüküyor. Tabii ki Cosmos'un da yapması gereken şeyler var. Özellikle tokonomisini düzeltmesi gerekiyor. Yol haritasındaki metriklere zamanında varıp bunun marketingini yapması gerekiyor diyebiliriz. Polkadot'a baktığımızda ise fena puan almadığını görüyoruz. Özellikle yazılımcılar, merkeziyetsizlik ve shared security için pozitif şeyler söyleyebiliriz. Ancak kullanıcı yok. O yüzden burada kullanıcı sayısını arttırması gerekiyor. Diğer blok zincirlerle etkileşime geçmesi gerekiyor. Ve yine Cosmos için söylediğimiz gibi tokenomi noktasında iyileştirmeler yapması gerekiyor gibi gözüküyor. Son olarak teknik analize değinelim. Teknik analiz konusunda çok iyi bir uzman olduğumu söyleyemem ama özellikle 1-2 aylık swing trade konusunda başarılı olduğunu düşünüyorum. O yüzden Bitcoin için 25.000 dolar civarları gelirse özellikle Polkadot için 4.1-3.8 dolar civarı iyi bir alım noktası gibi gözüküyor.
Ve uzun vadede de 16-17 dolar civarına gelirse ana paramı alıp artık 2024-2025'te nereler tepe gelirse farklı indikatörlere bakarak da oradan kar alarak ilerlemeyi düşünüyorum diyebilirim. Atom USDT grafiğine baktığımızda ise yine Bitcoin için 25.000 veya 21.000 dolar civarı gelirse 8, 6.7 ve 4.8 civarından ortalamamı düşürerek daha fazla alım yaparım diye düşünüyorum. Uzun vadede 21 dolar civarı gelirse ana paramı alıp artık boğa marketinde buradan nerelerden çıkış yapacağımı indikatörlere bakarak söylerim diye düşünüyorum. Madem bir kıyaslama videosu yapıyoruz, o zaman Atom Dot grafiğini de inceleyelim istedim. 2021 başından itibaren baktığımızda Atom'un daha iyi performans gösterdiğini görüyoruz. Ancak 2022 ortası sonundan itibaren ise DOT'un bir tık daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Eğer elinizde iki projenin token'ı da varsa özellikle 1.65 veya 1.38 seviyesinden DOT'ları Atom'a çevirmek mantıklı bir hamle gibi gözüküyor. Ben de iki projenin de token'ı var ama zaten buradaki sonuca göre de Atom'un biraz daha DOT'tan fazla olduğunu siz de anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Tabii ki herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ancak buradaki 1.65 veya 1.38 seviyesinde kullanabilirsiniz diyebilirim. Vaktiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.